Merhaba arkadaşlar, 33. hafta Spor Toto tahminleri, Spor Toto analizleri ve Spor Toto yorumları Süper Toto programı videomuza hoş geldiniz. Konyaspor evinde Galatasaray'ı konuk ediyor. Konyaspor'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Giresunspor'la golsüz berabere kalmış. Fenerbahçe'ye 4-0, İstanbulspor'a 1-0, Başakşehir'e 2-0 ve Ankaragücü'ne 1-0 mağlup olmuştu Konyaspor. Galatasaray'ın son 5 maçına baktığımızda Kasımpaşa'yı 1-0, Gaziantep'i 3-0, Trabzonspor'u 2-1, Ümraniyespor'u 3-2 ve Giresunspor'u 4-0 mağlup etmişti. Konyaspor'la Galatasaray arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. Kasımpaşa evinde Ümraniyespor'u konuk ediyor. Kasımpaşa'nın oynadığı son 5 maça baktığımızda Galatasaray 1-0 mağlup olmuştu. Antalyaspor'u 3-1 yenmiş. Hatayspor'u 1-0 kaybetmişti. Giresunspor'u 5-1 mağlup etmiş ve Fenerbahçe'ye 5-1 mağlup olmuştu Kasımpaşa. Ümraniyespor'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Trabzonspor'u 2-1 yendi. Adana Demirspor'la 1-1 berabere kaldı. Galatasaray'a 3-2, Antalyaspor'a 3-2 ve Fenerbahçe'ye 2-1 mağlup oldu. Kasımpaşa ile Ümraniyespor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Adana Demirspor evinde Antalyaspor'u konuk ediyor. Adana Demirspor'un son 5 maçına baktığımızda Hatayspor 3-0 yenmişti. Ümraniyespor'la 1-1, Fenerbahçe ile 1-1 berabere kalmış. Sivasspor 2-1 yenmiş ve Giresunspor'la 1-1 berabere kalmıştı Adana Demirspor. Antalyaspor'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Kayserispor 4-0 yenmiş, Kasımpaşa 3-1 kaybetmişti. Beşiktaş'ta golsüz berabere kalmış, Gaziantep'i 1-0 yenmiş ve Trabzonspor'a 2-0 mağlup olmuştu Antalyaspor. Adana Demirspor'la Antalyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Beşiktaş evinde İstanbulspor'u konuk ediyor. Beşiktaş'ın son 5 maçına baktığımızda Ankaragücü'nü 2-1 yenmiş, Antalyaspor'la golsüz berabere kalmış, Sivasspor'a 1-0 mağlup olup Karagümrük'te 1-1 berabere kalmış ve Alanyaspor'u 3-0 mağlup etmişti Beşiktaş. İstanbulspor oynadığı son 5 maça baktığımızda Alanyaspor'u 2-1, Konyaspor 1-0 yenmiş, Kayserispor'u 4-2, Trabzonspor'u 4-0 mağlup olmuş ve Ümraniyespor'u 2-0 mağlup etmişti İstanbulspor. Beşiktaş ile İstanbulspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Fatih Karagümrük evinde Başakşehir'i konuk ediyor. Karagümrük'ün oynadığı son 5 maça baktığımızda Giresunspor'la 2-2 berabere kalmıştı. Sivasspor'u 4-3, Ankaragücü'nü 2-0 yenmiş. Beşiktaş'ta 1-1, Alanyaspor'la 2-2 berabere kalmıştı Fatih Karagümrük. Başakşehir'in oynadığı son 5 maça baktığımızda Alanyaspor'u 1-0, Kayserispor'u 1-0 mağlup olmuş. Konyaspor'u 2-0, Kasımpaşa'yı 3-1 yenmiş ve Trabzonspor'a 1-0 mağlup olmuştu Başakşehir.
Fatih Karagümrük'le Başakşehir arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Sivasspor evinde Ankaragücü'nü konuk ediyor. Sivasspor'un son 5 maçına baktığımızda Karagümrük'e 4-3 yenilmişti. Beşiktaş'ı 1-0, Alanyaspor 3-0 yenmiş. Adana Demirspor 2-1 kaybetmiş ve Gaziantep'i 2-1 yenmişti deplasmanda Sivasspor. Ankaragücü'nün oynadığı son 5 maça baktığımızda Beşiktaş'a 2-1, Karagümrük'e 2-0, Gaziantep 2-0 mağlup olmuş. Konyaspor 1-0 yenmiş ve Adana Demirspor'a 3-1 mağlup olmuştu Ankaragücü. Sivasspor'la Ankaragücü arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Alanyaspor evinde Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Alanyaspor'un son 5 maçına baktığımızda Başakşehir 1-0 yenmiş, İstanbulspor'a 2-1, Sivasspor'a 3-0, Beşiktaş'a 3-0 mağlup olmuş ve Karagümrük'le 2-2 berabere kalmıştı. Fenerbahçe'nin son 5 maçına baktığımızda Kayserispor'u 2-1, Konyaspor 4-0 yenmiş, Adana Demirspor'la 1-1 berabere kalmış, Kasımpaşa'yı 5-1 ve Ümraniyespor'u 2-1 yenmişti Fenerbahçe. Alanyaspor'la Fenerbahçe arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 0-2 çifte şans. Stuttgart evinde Wolfsburg'u konuk ediyor. Stuttgart'ın son 5 maçına baktığımızda Eintracht Frankfurt'la 1-1 berabere kalmış. Bayern Münih'e 2-1, Schalke'ye 2-1 mağlup olmuştu. Köln'ü 3-0 yenmiş ve Freiburg'a 2-1 kaybetmişti Stuttgart. Wolfsburg'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Eintracht Frankfurt'ta 2-2 berabere kalmış. Köln'ü 2-0 yenmişti. Leipzig'e 3-0 mağlup olmuş. Schalke ile golsüz berabere kalmış ve Bayern Münih'e 4-2 mağlup olmuştu Wolfsburg. Stuttgart'la Wolfsburg arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 2. Union Berlin evinde Eintracht Frankfurt'u konuk ediyor. Union Berlin'in son 5 maçına baktığımızda Köln'le golsüz berabere kalmış. Bayern Münih 3-0 kaybetmişti. Schalke ile golsüz berabere kalmış. Leipzig'i 2-1, Mainz'ı 2-1 mağlup etmişti Union Berlin. Eintracht Frankfurt'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Stuttgart'la 1-1, Wolfsburg'la 2-2 berabere kalmış. Leipzig 2-1 mağlup olmuştu Eintracht Frankfurt. Werder Bremen'i 2-0 yenip Köln'e 3-0 kaybetmişti. Union Berlin Eintracht Frankfurt arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Aston Villa evinde Bournemouth'u konuk ediyor. Aston Villa'nın oynadığı son 5 maça baktığımızda Crystal Palace'ı 1-0, Everton 2-0 yenmişti. Arsenal'a 4-2, Manchester City'ye 3-1 ve Leicester'a 4-2 kaybetmişti Aston Villa. Bournemouth'un son 5 maçına baktığımızda Liverpool'u 1-0 yenmiş, Arsenal'a 3-2, Manchester'e 4-1 kaybetmişti. Wolves'u 1-0 yenip Newcastle'la 1-1 berabere kalmıştı Bournemouth. Aston Villa ve Bournemouth arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-0 çifte şans. Chelsea evinde Everton'ı konuk ediyor.
Chelsea'nin oynadığı son 5 maça baktığımızda Leicester'ı 3-1, Leeds'i 1-0 yenmişti. Tottenham'a 2-0, Southampton'a 1-0 kaybetmiş ve West Ham'la 1-1 berabere kalmıştı Chelsea. Everton'ın son 5 maçına baktığımızda Brentford'u 1-0 yenip Nottingham'la 2-2 berabere kalmıştı. Arsenal'a 4-0, Aston Villa'ya 2-0 yenilmiş ve Leeds'i 1-0 yenmişti Everton. Chelsea ile Everton arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Ajax evinde Feyenoord'u konuk ediyor. Ajax'ın son 5 maçına baktığımızda Nijmegen'i 1-0, Vitesse'yi 2-1, Sparta Rotterdam'ı 4-0, Vajvi'yi 3-1 ve Cambuur'u 5-0 mağlup etmişti Ajax. Feyenoord'un son 5 maçına baktığımızda Groningen'i 1-0, Sittard'ı 4-2, AZ Alkmaar'ı 2-1, Heerenveen'i 2-1 yenmiş ve PSV ile 2-2 berabere kalmıştı Feyenoord. Ajax'la Feyenoord arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Atletico Madrid evinde Valencia'yı konuk ediyor. Atletico Madrid son 5 maçına baktığımızda Sevilla'yı 6-1 yenmiş, Real Madrid'de 1-1 berabere kalmıştı. Athletic Bilbao'yu 1-0, Celta Vigo'yu 1-0 yenmiş ve Getafe ile 1-1 berabere kalmıştı Atletico Madrid. Valencia'nın son 5 maçına baktığımızda Osasuna'yı 1-0 yenip Barcelona'ya 1-0 kaybetmişti. Real Sociedad'ı 1-0 yenmiş, Getafe'ye 1-0 ve Athletic Bilbao'ya 2-1 mağlup olmuştu Valencia. Atletico Madrid'de Valencia arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. Udinese evinde Milan'ı konuk ediyor. Udinese'nin son 5 maçına baktığımızda Empoli'yi 1-0 yenmiş, Atalanta ile 0-0, Spezia ile 2-2 berabere kalmıştı. Inter'e 3-1 kaybedip Sassuolo'yu 2-2 beraberlikle sonuçlanmıştı Udinese adına. Milan'ın oynadığı son 5 maça baktığımızda Fiorentina 2-1 kaybetmiş, Atalanta'yı 2-0, Monza'yı 1-0, Torino'yu 1-0 yenmiş ve Inter'e 1-0 mağlup olmuştu Milan. Udinese ile Milan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Torino evinde Napoli'yi konuk ediyor. Torino'nun son 5 maçına baktığımızda Bologna'yı 1-0 yenmiş, Juventus'a 4-2 kaybetip Cremonese ile 2-2 berabere kalmıştı. Milan'a 1-0 mağlup olmuş ve Udinese'yi 1-0 yenmişti Torino. Napoli'nin son 5 maçına baktığımızda Atalanta'yı 2-0 yenip Lazio'yu 1-0 kaybetmişti. Empoli'yi 2-0, Sassuolo'yu 2-0 ve Cremonese'yi 3-0 yenmişti Napoli. Torino ile Napoli arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 2.
%80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.